Işık işçilerinin kendi başlarının çaresine bakabilmeleri için onlara önereceğimiz bazı yolları inceleyelim. Meditasyon. Günlük meditasyon, ışık işçilerinin zihinlerini ve enerji alanlarını temizlemelerine yardımcı olur. Zihinsel berraklık, duygusal sakinlik ve ruhsal merkezlenme getirir. Rehberli meditasyon, mantra meditasyonu, farkındalık meditasyonu veya sadece sessizce oturmak gibi birçok meditasyon türü vardır. Günde sadece 5-10 dakika ile başlayın. Enerji koruması. Işık işçileri, enerjilerini tüketebilecek enerji vampirlerine karşı savunmasızdır. Koruyucu bir beyaz ışık veya baloncuğu görselleştirmek, koruyucu kristaller kullanmak ve meleklerden sizi korumalarını istemek gibi yöntemler, negatif enerjilere karşı korunmanıza yardımcı olabilir. Auranızı ve çakralarınızı temizlemek aynı zamanda enerjinizi de güçlendirir. Yalnız zaman. Başkalarının yanında çok fazla zaman geçirmek, olumlu ortamlarda bile ışık işçilerine aşırı yük bindirebilir.